Haçın olmanız bitecektir. Bu kaçınılmaz bir gerçektir. Babusan, dünyadayken ölümü uzak görür. Planlar yapar, erteler, unutur. Oysa ölüm bir kapıdır. Ve o kapıdan geçen herkes aynı sorularla karşılaşır. Bugün sizlerle Sıhıp kabrin ilk saatlerinde insanın başına neler geldiğini, bu anlatılanlar bir masal değil, bir uyarıdır, bir hatırlatmadır. İnsan defnedilir, toprak atılır, sesler yavaş yavaş kesilir. Ve insan ilk kez tamamen yalnız kalır. İşte o anda sıkması başlar. Bu sıkma inkarcılar için çok şiddetlidir. Kemiklerin birbirine geçtiği, nefesin kesildiği bir azap. Müminler için ise daha hafiftir. Ama şunu unutmayalım. Hiç kimse kabir sıkmasından tamamen kurtulamaz. Bu kabir hayatının ilk gerçeğidir. Kabir sıkmasından sonra gökyüzünden iki melek iner. Biri başucuna, biri ayak ucuna oturur. Ve insanın karşısına geçerek sorarlar. Kim? Kim? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Bu sorular dünyadayken ezberlenen cevaplar değildir. Bu sorulara kalp cevap verir.
Mümin korkmaz, panik yapmaz, sükunetle cevap verir.
Rabbim Allah'tır, dinim İslam'dır, Peygamberim Muhammed Mustafa'dır. Aynı doğru cevapları tekrar eder, çünkü o yolunu bilmektedir. Kalbi huzurla dolar, kabri genişler, karanlık aydınlanır.
Ama kafir ve münafık için durum çok farklıdır. Korkar, kekeler, konuşamaz. Bilmiyorum der, İnsanlardan duyduğumu söyledim der. Ve işte o an pişmanlık başlar. Ama artık çok geçtir.
Sonra kabre bir adam gelir. Bu adam senin dünyadaki amellerinin şekle bürünmüş halidir. Eğer salih bir kimseysen en güzel surette gelir. Yüzü ay gibi parlaktır, mis gibi kokar. Ve sana şöyle der: Müjdeler olsun sana, işte sana vaat edilenler.
Allah'ım, kabirlerimizi cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Bize ve amin diyen herkese rahmetinle muamele eyle. Amin.